Şimdi Beyaz Magazin'de Polatlar davasıyla devam edelim. Çünkü şok edici bir gelişme var. Sürpriz bir tanık var ve tanığın olay yaratan itirafları. Buyurun.
Olay, olay, olay. Polatlar davasında şok gelişme. Masak suç yok dedi. Dilan Polat tahliye istedi. Ağır Ceza Mahkemesi reddetti.
Tedbir kararımı, tedbir kararının anasını göreceksin.
Şimdi de itirafçıdan Polatgiller hakkında şok mektup. Dilan Polat davasındaki gizli tanıktan Polatlı'nın başını yakacak itiraflar. Yasa dışı bahis sisteminin başında Engin Polat var. Buzdağının hepsini teslim edeceğim.
Danasını göreceksin sen.
İtirafçının mektubundan sonra gözler mahkemede. Başlıyoruz. Kara para aklama, örgüt kurma, yasa dışı bahis oynatma ve vergi kaçırma suçlamalarıyla Dilan Polat ve Engin Polat hakkında 40'ar yıla kadar hapis sistemiyle ceza davası açılmıştı. Evet, çok kısa zamanda elde ettikleri servetle 7'den 77'ye herkesin dikkatini çeken Polatlı'nın bu suçlamalara göre cezaevinden çıkması mümkün değildi.
Ahmet abi biraz kaldı.
Ama geçtiğimiz ay Polatlarla ilgili MASAK raporu yayınlanınca Türkiye ayağa kalktı. Rapora göre soruşturulan şirketlerde Dilan Polat'ın yetkisi yok. Bütün yetki Engin Polat ve Sezgin Polat'ta. Hazırlanan iddianamede yer alan örgüt kurma, yasa dışı bahis, kara para aklama suçları MASAK raporunda yoktu. Ve tüm Türkiye Dilan Polat tahliye mi olacak derken mahkemeden flash bir karar geldi. Dilan ve Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 28 şüpheliye ilişkin hazırlanan iddianamenin ardından mahkeme 5 tutuklu sanığın tutukluluk hallerine devam kararı verdi. Dilan Polat'a bir şok daha.
İddialar hakkında neler söylemek istersiniz?
Mahkeme 4 sanık için itirazın reddine karar verirken evrakları eksik olan Dilan Polat yeniden değerlendirilmeye alındı ve itirazı mahkeme tarafından reddedildi. Hatta Türkiye bu olayı konuşurken Beyaz Magazin Polatlar davasının avukatı Hüseyin Kaya'yı canlı yayına çıkartıp iddiaları tek tek sormuştu.
Dilan Polat'ın serbest bırakılmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaptığınız itiraz sonrası tutukluluğa devam dendi. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, en baştan şunu söyleyelim.
Polatlar, Dilan Polat başta hukuksuz tutuklandığı ve içeri konulduğu için dışarı çıkarılması zor oluyor. Yani eğer bir şeyi hukuksuz yapıyorsanız sonra onu hukuka nasıl uydurmak için uğraşırsınız.
Nasıl bu kadar kısa sürede bu aile servet sahibi oldu sizce?
İddianame
Çünkü güzellik sektörü kan ağlarken nasıl oluyor da tek bir aile bu kadar multimilyoner olabiliyor?
MASAK raporunu okursanız bak ben onlarla birlikte tanışıklığım bu soruşturmayla birlikte nasıl zengin olduklarını sen de ben de bilemem. Ama MASAK raporu bu paranın nasıl kazanıldığını söylüyor. Ben MASAK'ın yalancısıyım. Sen de benim yalancım olma. Okuyalım MASAK raporunda satışları filan. Bu para neden bu kadar çoğaldı? Bu para çok bir para da değil. 1,5 milyarlık bir paradan bahsediliyor. 2 milyon 335 bin yazılımında müşterisi olan birinden bahsediyoruz. Yani bu para şu anki fiyatlandırmalara göre çok iyi yerde 5 tane dükkana isabet ediyor.
Ön MASAK raporu da kara parayla ilgili olarak da şüphe gösteriyor.
Yok. Yok bak
Evet.
Gösteriyor.
Bilal Bey bak
İki rapor arasında
Gösteriyor.
ne diyor bak.
uçurum var.
Şimdi okuduğumuzu anlarsak şunu söylüyor.
Evet.
Ana bir konu var vergi suçuyla ilgili.
Var, evet.
Ötekinde diyor ki madem savcılık bir soruşturma yapacak diyor.
Evet. Evet.
Şu başkaca mali bir ekonomik suç var mı bunu da ihmal etmeyin diyor.
Yeter.
Ama bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Yeter. Yeter. Ön rapor hazırlamak için zaten masanın elinde vakit yok, zaman yok.
Bunu kanun bak şimdi.
9 ay önce silahlı saldırıya uğrayıp yaralanan, olay sonrası kendisini tetikçilere vurdurtan kişilerin Dilan ve eşi Engin Polat olduğunu iddia eden Halil İbrahim Kalkan da canlı yayınımıza bağlanıp Polatlara ateş püskürmüştü.
Beni Polat ailesi hem vurdurdu hem de uyanıklık yaptılar. Benden beni suçsuz yere bana ceza aldırdılar. Ve sonra Engin'in dayısı Gürsel Yılmaz gidiyor Gayrettepe Gazpiro diyor ki bu çocukla devlet olarak siz baş edemiyorsanız diyor, ben diyor bu çocuğun ihalesini başkalarına verdireceğim diyor. Bakın sokakta bazı şeyler gizli yapılır ama gizli kalmaz.
Bu arada mahkemenin tahliye talebini reddetmesinin nedeni ortaya çıkmıştı. Dilan Polat'ın yurt dışına kaçma şüphesi var. Gelelim son dakika gelişmesine. Dilan ve Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu 28 sanıklı davanın başlamasına günler kala yazdığı mektupla şoke eden itiraflarda bulunan gizli tanık savcılıkta açık ismiyle tanık olarak ifade verdi. Engin Polat'ın sistemi nasıl işletildiğini anlatan tanık EÇ, Engin Polat'ın 2017 yılında KKTC'ye gelerek sisteme dahil olduğunu ve X isimli sitenin tüm yetkilerinin Engin Polat'a verildiğini söyledi. Yasa dışı bahis sisteminin başında Engin Polat var.
Tanık ayrıca paraların Engin Polat'ın şirketlerinde gezdirilip KKTC'ye soğuk cüzdanlar eliyle aktarıldığını itiraf etti. Gizli tanık İsviçre'de dini nikahlı eşinin himayesinde olan soğuk cüzdan içerisinde 2 milyar lira ve 45 milyon dolar olduğunu söyledi. 3 sayfalık itiraf mektubu gönderen gizli tanık ifadesinde yasa dışı bahsin tüm detaylarını biliyorum. Şu an İsviçre'de olan tüm delil ve belgeleri mahkemeye teslim edeceğim dedi. Sistemi ben kurdum. Gizli tanık artık gizlenmek istemiyorum. İfadem tanık değil sanık olarak alınsın. Buzdağının hepsini teslim edeceğim dedi. Tüm belgeler eşimde. Bahis sitelerini kendisinin internetten kurduğu program üzerinden eşinin yönettiğini anlatan tanık kazandığı paraları da teslim edeceğini söyleyip bu ihanetin cezasını biz de dahil suçu işleyen hepimiz çekelim ifadelerinde bulundu. Tanık ifadesi alındıktan sonra farklı bir cezaevine naklini talep etti.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Masak suç yok demişti. Dilan Polat tahliyesini istemişti. Ağır Ceza Mahkemesi de reddetmişti. Şimdi ise itirafçının mektubu olay yaratacak. Çünkü suçun nasıl işlendiğini anlatıyor. Dilan Polat ve Engin Polat'la birlikte tutuklanan 28 sanıktan bir tanesiydi şu anda itirafçı ve suçun işleniş şeklini tüm detaylarıyla aktarmış. Diyor ki Kıbrıs'ta soğuk cüzdanlar yoluyla diyor yapılıyordu. 2 milyar lira ve 45 milyon dolar olduğunu söylemiş mektubunda ve yasa dışı bahisin tüm detaylarını biliyorum. Sistemi ben kurdum. Şu an İsviçre'de olan tüm delil ve belgeleri de mahkemeye teslim edeceğim diyor.
Evet, iddianamede Sayın Savcı, bu dosyanın savcısı kara para var demişti. Dilan Polat suç örgütüdür demişti. Sanal bahis var demişti ve suçlamıştı, 40 yıla kadar hapis istemişti sanıklarla ilgili. Ondan sonra gelen bu yaz aylarında yaşandı. Hepsi üst üste. MASAK raporunda savcı MASAK raporunun geleceğini bildiği halde beklemeden iddianameyi hazırladı, yayınladı, yolladı mahkemeye ve medyaya da oradan medyada oradan haber aldı. MASAK raporunda ise Dilan Polat suç örgütü değil aile şirketi demeye getirdi. Satışlar sahici, sanal bahis yok, kara para girdisi ve aklanması yok dedi. Adeta bunları niye cezaevinde tutuyorsunuz demeye getirdi MASAK. Ama mahkeme ısrarla Dilan Polat'ı, Engin Polat'ı ve diğer suçlu bulduğu, gördüğü kişileri salıvermedi. Neyi bekliyor herkes? 4 Eylül'deki bu dosyanın ilk duruşmasını bekliyor. 4 Eylül'de 2. Asliye Ceza Mahkemesi, İstanbul Anadolu 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde Akkoyun Karakoyun belli olacak. Şöyle ki savcı Baktı ki MASAK'tan böyle bir rapor geldi ve kamuoyunda Dilan Polat'ın suçsuz olabileceğine dair bir algı oluşturulmaya başlandı. Savcı da kendi elindeki deniliyordu ki iddianame için, savcı için suç delili yok ki, delil yok ki, koskoca iddianame boş bir iddianame. Bir tane gizli tanık var, iki tane de cezaevindeki tanık var. Zaten cezaevindeki insanlar tutuklu, ne istenirse söyleyebilirler demeye getirdi insanlar yorumlarda. Gizli tanığı da adı yok, sanı yok yani gizli tanık da. Ve savcı çalışmaya devam etti. Gizli tanığın açık ifadesini aldı. Gizli tanık, ben kendi nüfus kimliğimle ifade veriyorum dedi. İsmini açıkça söyleyemiyoruz. E.Ç diyelim onun için. Bu gizli tanık arkadaşlar, Engin Polat'ın suç örgütünün lideri olduğu iddia edilen Engin Polat'ın sanal bahis işlerinde kendisinin son derece söz sahibi olduğunu, Engin Polat'ın 2017 yılında bu işe nasıl dahil olduğunu savcıya tüm ayrıntılarıyla anlattı. Sanal bahis işinin başındaki baronların birbirine düşmesinden dolayı, iki baronun birbirine düşmesinden dolayı EÇ kendisini harcamak istediklerini ve bu sebeple kendisinin de her şeyi açık etmeye karar verdiğini ve bütün bildiklerini devletle, kanunla, adaletle paylaşmak istediğini söyledi ve İsviçre'de kendi imam nikahlı eşinin üzerinde olan paraya kadar her şeyi savcıya anlattı. Şimdi işte söylüyorum, kendisinin üzerine oyun oynandığını fark etmiş.
Peki bugüne kadar niye beklemiş?
İki baronun kendisini yok etmek için anlaştığını, kendisini sistemden silmek için belki de hayatına ve cezaevini de değiştirilmesini istemiş. Şu anda olduğu zaten büyük bir ihtimalle, sen de bilirsin, sinema filmlerinde, Hollywood filmlerinde izleriz arkadaşlar. Tanık koruma programına alınır.
Hı.
Çok kuvvetli itiraflarda bulunan, adeta düğümü, kilidi çözen tanıklar.
Hı hı.
İsterlerse estetik operasyonla yüzleri, çehreleri de devlet tarafından. Bunu
İsmi de değişir.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti de daha önce de yaptı başka davalarda ve yapabilir. Nitekim bu dosyada bir tanığa daha yaptığını tahmin ediyorum. Ahmet Gün'ün yardımcısı bir bayan itirafçı olmuştu ve çok kuvvetli bir şeyler anlatmıştı. Ahmet Gün hala o yüzden ceza içeride ve çıkmak istediği halde çıkamadı.
İçeride. Cezai indirim alabilmek için etkin pişmanlık mı deniyor buna? İtirafçı oluyor sanıklar ya da gizli tanıklar.
İtirafçı oluyor. Tabii etkin pişmanlık da deniyor. Yani 4 Eylül'deki duruşma çok ilginç şeylere sahne olacak ve Dilan Polat'ın da Engin Polat'ın da orada hakim huzuruna çıkacağını.
Bu şok bir gelişme.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Acaba yurt dışında bu aranan isimler arasında ismi var mıydı Bilal Beyciğim?
Kimin?
Bu tanığın, evet.
Elçi'nin mi? Yok.
Var mıydı?
Yok. Yok yok yok.
Yok muydu?
Elçi şey yok. Adı yok.
Ha.
Ama kendisini ortaya attı. Ben de dedi bu sistemin içindeydim. Her şeyi biliyorum ve kendi üzerindeki parayı da İsviçre'de nikahlı, imam nikahlı eşinin üzerinde olduğunu söyledi.
Söylüyor zaten, diyor ki bahis sitelerini kendisinin internetten kurduğu program üzerinden eşinin yönettiğini anlatmış.
Evet.
Yani kadın aslında orada başında. O da
Evet.
Anladım.
dışarıdan yönetiyor. Kazandığı paraları da teslim edeceğini söyleyip bu ihanetin cezasını biz dahil suçu işleyen hepimiz çekelim demiş.
Evet.
Yani ben de cezamı çekmek istiyorum diye kendi ayaklarıyla gelmesi de enteresan değil mi yani işte? Demek ki bayağı bir sıkıntılı durumlar var.
Evet, yani ben yanacağım zaten. Bu itiraflarda bulunayım da devletime de faydam olsun
Ne fayda
Evet.
diye düşündü bence.
veya indirim, suç indirimi falan, ceza indirimi.
Tabii, evet. Tabii burada bizi çok fazla ilgilendiren, her şey ilgilendiriyor da bizi. Engin Polat'ı ele vermiş olması. Bu kişinin, EÇ'nin bu itiraflarıyla Engin Polat'ın 2017 yılında Kuzey Kıbrıs'ta bu iki baronun, şu anda Türk devletinden kaçak durumda olan bu iki baronun yasa dışı bahis işlerinin tepesindeki iki ismin Engin Polat'a Kıbrıs'ta bir bet sitesini, bütün sorumluluğunu ona vermişler ve oradan kazanılan parayı da Türkiye'den Engin Polat soğuk cüzdanla yurt dışına çıkarıyor.
Kıbrıs'a.
Evet, bu adam EÇ, Engin Polat'ın bütün bu yaptıklarını anlatıyor. O Türkiye sınırları içindeki bu para Türkiye'de halka oynatılan, kandırılıp insanlar evlerinde, iş yerlerinde, sokakta, kahvede, her yerde oynayabiliyorsun bunu maalesef. Bu yasa dışı bahsi. Türkiye'de 5 milyon kişi hala ne yazık ki devletimizin mücadelesine rağmen oynuyor bu sanal yasa dışı. Ve Engin Polat o parayı kendi şirketleri üzerinde dolaştırıyor. Ahmet Gün'ün yardımıyla. Ahmet Gün ikide bir şirket kuruyor. Engin Polat da o şirketler üzerinde dolaştırıyor parayı. Sonra soğuk, evet,
Sülalesine şirket kurmuşlar. Her üyenin bir şirketi var üzerine gözüken.
Tabii canım.
soğuk cüzdanla.
Anneannesinin üstüne bile kurmuş.
İşte
Peki bütün,
Bir insan anneannesinin üzerine kurar mı?
şirketleri ne amaçla kullandığını görüyorsunuz işte.
ben burada bir şey sormak istiyorum arkadaşıma Pınar'a. Pınar, şimdi 4 Eylül'de hakim karşısına çıkacaklar Dilan Polat, Engin Polat. Hakim diyecek ki, her mahkemede sorarlar, kazancın nedir diye. Dilan Polat sence ne diyebilir, ne demesi lazım? Kazancın ne kadar diye soracak.
Yani bugüne kadar olan
Hayır, aylık kazancın ne kadar diye soruyor hakimler.
herhalde 50, 60, 70 diyemez yani.
Diyemez. Bunların hepsine tanık olacağız 4 Eylül'de. Ben de çok merak ediyorum. Aylık kazancı ne diyecek?
Peki ister misin Dilan Polat çıksın?
Peki şunu sormak istiyorum.
Hı?
Lütfen buna cevap ver. 4 Eylül'deki duruşmada bütün bu gerçekler söylenecek mahkemede.
Hı hı.
Engin Polat'ın aslında bir suç örgütünün lideri olduğu. Dilan Polat buna hiç inanmıyordu. Kendisinin de bir suç örgütü içinde bulunduğuna inanmıyordu. Dilan Polat bunu savcıdan duyduğu zaman, avukatlardan duyduğu zaman, karşı tarafın devleti savunan savcıdan, devleti adına orada olan savcıdan duyduğu zaman, hakimin sorularını duyduğu zaman kocasına bakışı değişir mi? Bir suç örgütü lideri.
Ben olsam direkt boşarım. Boşardım. Ben bugüne kadar bana bu yaşattı.
Bilmiyorsan değil mi ama bilmiyorsan.
Bilmiyorsan boşarsın.
Yani bilmiyorsan şok olursun.
Tabii ki. Şimdi bugüne kadar yaşattıkları da zaten buna bir sebeptir yani.
Evet.
Ama biliyorsan da bilmiyorum. Yani ben olsam boşardım.
Yani hepimiz bazı gerçekleri aslında bu duruşmada
Burada Dilan Polat'ın adı geçmiyor. Bu Engin Polat'ın yönelik bir itiraf aslında.
Bağlayan bir şey. Bağlayan bir durum. Evet, evet.
Ama şirketler kimin üzerine? Dilan Polat'ın üzerine,
Dilan Polat'ın üzerine.
İşte yani zaten sarmal orada başlıyor.
isim hakkı onun üzerine, imza yetkisi onun üzerine, karı kocalar, kasa ortak.
Tabii, tabii. Sarmal orada başlıyor açıkçası.
Ama yani Engin Polat'ı tamam kocamı boşarım diyorsun ama her şeye de onun sayesinde sahip olmuşsun. Yani onun he?
Ya ben bu yollarla sahip olduğum şeyin benim için kıymeti yok ki yani.
Ama bulaşmışsın zaten.
Olmaz ki. Bulaşmış ama o zaman ben bilmiyorum, ben bilmiyorum, eşim bilir demeyecek yani.
Kaç yıl geçmiş yani. Yeni mi aklın başına geldi ha?
Hani diyor ya ben bilmiyorum bunlardan. Nasıl bilmez bir kadın Bilal Beyciğim ya? Sen sınırsız bir para harcıyorsun demez misin ki? Ya Engin, bu para nereden geliyor? Bu nasıl bir paradır zaten?
O işin sosyal medya ayağıydı.
O yani bir de.
Tabii o Dilan'ın sevilmesi, fenomen olması, o illüzyon.
İllüzyon.
Orada insanlara bu verilirken arkada demek ki başka film fırtınalar dönmüş yani alttan da.
Öbür taraftan işleri yürütülen. Aa, doğru, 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 doğru.
Değirmen aktıkça akmış oluk oluk.
Doğru, doğru. Yani dikkati başka bir yöne vererek öbür taraftan o işler yapılmış.
Aynen öyle.
Yani Engin
Görünen o, itirafçının da söylediği bu
Yani
Polat da bu işlere bulaşırken bunların ortaya çıkacağını nasıl düşünemez ya?
iddiaları.
Bu devletin mali istihbaratı var, polis istihbaratı var. Yani MİT'i var, her türlü devletin çalışması var bu konularda suça karşı. Sen ki öne çıkmış bir isimsin karından dolayı. Ya bu ne bir güç zehirlenmesidir ya.
akıl tutulması.
Akıl tutulmasıdır değil mi yani?
Tabii. Bu bir akıl tutulması.
Milyonlarla oynuyorsun yani ve hepsini suçtan kazanıyorsun. Aklın sıra aklıyorsun. Yani hayret, hayret.
Evet. Yani bu önümüzdeki günlerde bakalım birçok şeyi yaşayacağız ve göreceğiz yeniden.
Hakikaten hayret.
Çok şey olabilir.
Bir şey kalmadı 4 Eylül'e.
Ayın 4'üne de bir şey kalmadı.
Evet, kalmadı.
Evet.
Bakalım nasıl sonuçlanacak mahkeme.
Bakalım ne olacak.
Ertelenme ihtimali de var ama değil mi?
Evet.
Her ihtimal söz konusu.
Yani o yok bir dördünde
Sanmıyorum.
Bir karara varılacak mı?
görülür. Hayır hayır hemen karar olmaz. Dördünde görülür duruşma, ilk duruşma. Ondan sonra işte Ekim'e, Kasım'a ikinci
Bakılacak.
Evet.
celse ertelenir. Evet.